Yapay Zeka ile Helal Faizsiz Yatırım YouTube kanalı doğru, güvenilir ve helal yatırım mottosuyla kurulmuştur. Bu videoda yer alan bilgi, yorum ve değerlendirmeler yalnızca genel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Burada belirtilen hiçbir içerik, yatırım danışmanlığı kapsamında değildir.
Merhaba dostlar, bugün yapay zeka ile helal faizsiz yatırım kanalımız için Aselsan hissesini inceliyoruz. Aselsan grafiğinde geniş bir düşen kanal içindeyiz ve fiyat alt banttan güzel bir tepki verdi. Bollinger orta banda doğru yükseliş sürüyor. RSI 50'nin üzerinde toparlanırken, MACD yukarı kesişimi teyit etmeye çalışıyor. Kısa vadede 188.3 ilk eşik, bunun üzerinde 191.5 ve ardından 195-200 bandı hedeflenebilir. Aşağıda 183.5 ve 181.5 destek, bu seviyelerin altı stop bölgemiz. Senaryolar. Yükseliş, 188.3 üstü saatlik, gün içi tutunma gelirse 191.595-200 adımlarına hızlanabilir. MACD'nin sıfır üstüne geçişi hareketi teyit eder. 183, 591, 5 bandında yatay sıkışma, RSI 45-55 aralığında salınır. Hacim artışı olmadan band kırılımı zor. Düşüş, 183.5 altına sarkma, 181.5'e ve oradan 175.4 kanal altına taşıyabilir. RSI 45 ve MACD yeniden aşağı keserse zayıflama derinleşir. İşlemde kademeli alım, kademeli kar, kesinlikle kaldıraç yok.